Oysa pek çok kişi mutluluğun çok zor yakalanılan bir şey olduğunu düşünüyor, öyle değil mi? Oysa mutluluk şu kadar basit değil mi? Sabah yataktan kalkarsınız. Ben bugün çok mutluyum, beni hiçbir şey bozamaz dersiniz ve o gün de hiçbir şey sizi bozamaz ve mutlu devam edersiniz. Bu kadar basit değil mi?
Evet, bunun için de biraz gayret sarf etmek lazım. Ben oğlum Buğra şu anda Bilkent Üniversitesi'nde öğrenci. Ben ona e, hep şunu derim. Oğlum hobilerini geliştir. Bir müzik aletini çok iyi çal mesela. Bir dili çok iyi bil. Bir sporu çok güzel bir şekilde yap diye tavsiyede bulunurum. Ve her sabah kalktığımda e, mutlaka evde bir türkü, bir şarkı, bir şarkı mırıldanmayı adet haline getirdim. Ve sonra baktım ki çocuklar da buna yavaş yavaş alıştılar. Üst kattan aşağı inerken merdivenlerde çok çok üzüntülü değilsem, çok uykusuz değilsem mutlaka bir türkü söylüyorum. İşe giderken <laughs> şimdi C D M D yapar Fettah Bey, olmaz tabii. Yani sesim o kadar da güzel değil. Bunun için güzel olması da şart değil. Yani işe giderken arabada bunu yapmak, iş yerine girerken herkese güzel bir sesle günaydın arkadaşlar demek çok önemlidir. Dolayısıyla insan bu tür ufak tefek şeylerle başarı elde edebilir. Zaten bakın herkes aynı şeyleri yapıyor. Aslında başarıyı getiren ufak nüanslardır, farklılıklardır. Diğer insanlardan. Bugün gördük ki sizler gerçekten Türkiye'de milyonlarca üniversite öğrencisi var. Ama burada altı bin kişi var. Siz zaten ilk etapta bir farklılık oluşturmuşsunuz ve diğerlerine bir fark atmışsınız. Umarım hayat boyu bu farkınız devam eder diye düşünüyorum.